Merhaba arkadaşlar. Bir önceki derste İskitleri yani Pers kaynaklarına göre Sakaları, Çin kaynaklarına göre Sayleri, Asur kaynaklarına göre ise Aşkuzayları işlemiştik. Bugünkü dersimizde ise biz Asya Hun Devleti'ni işleyeceğiz. Arkadaşlar, Asya Hun Devleti ilk teşkilatlı Türk devletidir. Dolayısıyla şunu diyebiliriz. İlk Türk devletidir. Ve Orhun Selenga ırmakları arasında yaşamıştır. Orhun ve Selenga ırmakları arasındaki bölgeye ise biz Ötüken diyoruz. Ötüken Türk tarihi açısından büyük önem taşımaktadır. Dolayısıyla değişik isimler verilmiştir Ötüken'e. Toprak Ana gibi, Türk memleketlerinin yüreği gibi isimler verilmiştir. Arkadaşlar, Asya Hun Devleti'nin ilk hükümdarı Teoman'dır. Teoman döneminde Çin'le ilk kez bir antlaşma yapılmıştır. Dolayısıyla Türk ve Çin arasında yapılan ilk antlaşmaya biz Kuzey Şensi Antlaşması diyoruz. Arkadaşlar, bundan önceki yıllarda Türk topluluklarını ilk kez tek çatı altında toplayan Türk hükümdarı Metehan diye biliniyorken, güncellenmiş Met kitaplarında ise yeni bulgularla birlikte artık Teoman diye bilinmektedir. Dolayısıyla şunu diyeceğiz. Türk topluluklarını ilk kez tek çatı altında toplayan Teoman'dır. Arkadaşlar, Teoman döneminde Asya Hun Devleti Çin, Yüeçi ve Moğol asıllı Tungularla savaşmıştır. Ayrıca Teoman'ın şiddetli baskıları sonucunda günümüzde halen varlığını sürdüren Çin Seddi'nin temelleri atılmıştır. Teoman'dan sonra oğlu Metehan başa geçmiştir. Arkadaşlar, Teoman oğlu Metehan'ı Tungulara esir olarak vermişti. Ancak Metehan bir yolunu bulup kurtulmuş ve babası Teoman'ı öldürdükten sonra devletin başına geçmiştir. Arkadaşlar, Metehan dönemi her açıdan devletin en parlak dönemidir. Ayrıca tarihçi Rüstem Paşa, Kur'an'da Zülkarameyn diye geçen peygamberin Metehan, yani diğer adıyla Mao diye bilinen Metehan olduğunu söylüyor. Bunun dışında Metehan ilk seferini Tungular üzerine yapmıştır. Tabi kuvvetli bir orduları ilk başlarda yokken Tungular Metehan'la savaşmak için canla başla uğraşmışken Metehan sürekli bir ara yol buluyordu ve Tungular Metehan'dan atını istedi. Ve Metehan halkına zeval zarar gelmesin diye atını verdi. Daha sonra Tungular eşini istedi.
Milletinin ölmesinden ziyade eşini verdi. Ancak Tunguzlar bu sefer toprak istedi. Metehan orada durun dedi. Çünkü atımı istediniz, eşimi istediniz, onlar benimdi. Ancak toprak milletimindir. Onu size vermeyeceğim demiştir. Bu da ondaki millet sevgisini gösteriyordu. Arkadaşlar bu dönemde Payteng Antlaşması yapılmıştır. Bu da Doğu Asya'da imzalanmış ilk uluslararası antlaşmadır. Metehan döneminde yine Vusun Krallığı'nı kendine bağlamıştır. Onları yendikten sonra vergiye bağlamıştır. Çin'i de yenmiştir. Ancak kalabalık Çin nüfusunun yanında Türkler asimile olmasın diye Çin'i sadece vergiye bağlamıştır. Ve Asya Hun Devleti en geniş sınırlara ulaştı ve devlet en parlak dönemini yaşadı. Metehan'ın büyüyen askeri zaferlerinin yanında onluk sistemi oluştu. O orduda bir düzen sistem oluşturdu ve Metehan'ın tahta çıkışı milattan önce 2209, yani milattan önce 209 Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yıl dönümü olarak geçmektedir. Halen Kara Kuvvetlerimizin armasında Metehan'ın tahta çıkışı vardır. Arkadaşlar, Metehan'a yaşamı boyunca Gökbörü eşlik etmiştir. Ona kılavuzluk etmiştir. Metehan öldükten sonra ülke sınırları doğuda Kore, batıda Aral Gölü, kuzeyde Sibirya, güneyde ise Çin Seddi'ne dayanıyordu. Arkadaşlar, Metehan'dan sonra oğlu Kiyok başa geçmiştir. Ancak Kiyok'la birlikte Çin entrikaları baş göstermeye başladı. Çünkü Kiyok'la birlikte Türk hükümdarları Çinli prenseslerle evlenmeye başladı. Arkadaşlar, Kiyok'tan sonra devleti oğulları Huhanye ve Çiçi yönetti. Huhanye Çin egemenliğini istedi zayıfladıktan sonra. Çiçi ise ben Çin egemenliğine girmektense ölürüm dedi. Bu da onun bağımsızlığa ne kadar değer verdiğini gösteriyordu. Arkadaşlar, Kuzey Hunları ve Güney Hunları diye ikiye ayrılan Asya Hun Devleti, Güney Hunları Çin hakimiyetine girdi ve Çinliler tarafından yıkıldı. Kuzey Hunları ise Siyempiler tarafından yıkıldıktan sonra Karadeniz'in kuzeyinden batıya göç etmeye başladılar. Arkadaşlar, bunların yanında Asya Hunları ile ilgili bilmemiz gereken birkaç bilgi vardır. Örneğin Tötö Sulama Kanalı Asya Hun Devleti'ne aittir. Ancak bazı kaynaklar Göktürkler diye geçiyor. Göktürkler de bu kanalı kullanmışlardır. Ancak bu kanal Asya Hun Devleti'ne aittir.
<clears throat> Bir diğer önemli özellik ise Pazarık Kurganı. Arkadaşlar, Altay Dağları'nda ilk Türk halısı bulunmuştur. Bu Pazarık Kurganı'nda. Onun dışında Esi Kurganı vardır arkadaşlar. Kazakistan'da altın zırhlı adam elbisesi bulunmuştur ve Asya Hun Devleti'ne ait tek bir tane destan vardır. O da Oğuz Kağan destanıdır. Arkadaşlar, batıya göç eden Türkler kavimler göçüne neden olmuştur. 375 yılında Türklerin batıya göçü sonucunda barbar kavimler yer değiştirmiş ve birçok kavim yerinden olmuştur. Böylelikle kavimler göçü başlamıştır arkadaşlar. Arkadaşlar, Türkler önlerindeki barbar kavimleri kovdu ve her kavim diğerinin yerinin değişmesine neden oldu. Ve kavimler göçü sonucunda ilk çağ kapandı, yerine orta çağ başlamıştır arkadaşlar. Ve bu barbar kavimlerin saldırıları sonucu Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştır. Batı Roma ve Doğu Roma olarak. Arkadaşlar, <clears throat> Batı Roma 476 yılında, Doğu Roma yani Bizans ise 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından yıkılmıştır. <clears throat> Arkadaşlar, Batı Roma yıkılınca siyasi boşluktan yararlanan lord ve senyörler büyük şatolar ve surlar yaparak büyük topraklar işgal ettiler ve derebeylik sistemini kurdular. Yani feodaliteyi. Ve dışarıda tehlikede olan, aç olan köylüleri de köle gibi kullanmaya başladılar arkadaşlar. Ayrıca kavimler göçü sonucunda Avrupa'nın etnik yapısı yeniden şekillenmiştir ve bugünkü Avrupa milletlerinin etnik yapısı oluşmuştur. Örneğin Franklar Latinlerle karışıp Fransızları oluşturdu. Saksonlar ve Angıllar İngilizleri oluşturdu. Vizigotlar ise İspanyolları oluşturmuştur. Germenler ise Almanları oluşturmuştur. Arkadaşlar, feodalitenin yanında bir diğer güç daha ortaya çıkmıştı kavimler göçü sonucunda. Katolik Kilisesi güçlenmişti. Bu siyasi boşluktan yararlanarak ve tarihe yeni kavramlar girdi kiliseyle birlikte. Neydi arkadaşlar bunlar? Bir, afaroz. Afaroz neydi arkadaşlar?
Bir kişinin dinden çıkartılmasıydı arkadaşlar. Enterdi neydi? Bir yerin kralıyla birlikte dinden çıkartılmasıydı. Bir diğer kavramımız ise neydi? Endüljans arkadaşlar. Günah çıkarma. Yani cennetten arazi satın alma. Kilise endüljansla birlikte zenginleşmiştir arkadaşlar. Bunlardan sonra arkadaşlar biz şeyi işleyelim. Avrupa Hun Devleti'ni. Arkadaşlar Avrupa Hun Devleti'ne baktığımızda Balamir önderliğinde Avrupa'ya göç eden Türkler tarafından kurulmuştur. Nerede mi arkadaşlar? Macaristan'daki Budapeşte'de kurulmuştur arkadaşlar. Balamir'den sonra devletin başına Uldiz geçmiştir. Arkadaşlar Uldiz'in bir politikası vardı. Batı Roma ile iyi ilişkiler kurmak ve Doğu Roma ise baskı altında tutmaktı. Ve Batı Roma elçisine şunu söylemiştir: güneşin battığı yere kadar her yeri fethedebilirim. Arkadaşlar bir diğer önemli özellik ise Anadolu'ya ilk ayak basan Türk devleti Avrupa Hun Devleti'dir arkadaşlar. Bu da Uldiz döneminde olmuştur. Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemi ise Atilla döneminde yaşanmıştır arkadaşlar. Atilla Rua'dan sonra kardeşi Bleda ile birlikte ülkeyi yönetmiştir. Arkadaşlar Atilla her açıdan devletin en parlak dönemini yaşatmıştır. Atilla hakkında bize en çok bilgiyi ise Bizanslı tarihçi Priskop vermektedir arkadaşlar. Atilla ilk önce Ak-Ogur isyanını bastırmıştır. Daha sonra Bizans üzerine 1. ve 2. Balkan seferlerine çıkmıştır ve bu Balkan seferleri sonucunda onlarla Margos ve Anatolios antlaşmalarını yapmıştır. Özellikle Anatolios Antlaşması bizim için çok önemlidir. Margos Antlaşması'nda belirlenen vergi 3 katına çıkartılmış. Ayrıca Türk ve Bizans Niş'te ortak bir pazar oluşturuyordu. Onun dışında arkadaşlar Batı Roma üzerine Atilla sefere çıktı ve Papa 1. Leon'un özür dilemesi sonucu Atilla bu seferden vazgeçmiştir. Böylelikle Onların yok olmasını engellemiştir. Atilla'dan sonra oğlu İlek, Dengizek ve İrmek devletin başına geçmiştir arkadaşlar. Atilla'ya Almanların Nibelunga destanı Etzel demiştir. Atilla'nın bir diğer lakabı ise Tanrı'nın kırbacı arkadaşlar. Arkadaşlar, Atilla'nın oğlu Dengizek Avrupa Hun Devleti'nin son hükümdarı sayılır ve Dengizek'ten sonra devlet yıkılmıştır. Bugünkü Bulgar ve Macarların temel toplumunu oluşturmuştur arkadaşlar Avrupa Hun Devleti. Arkadaşlar, Avrupa Hun Devleti'nden sonra bir diğer devlet olan ise Avarlardır. Arkadaşlar, Avarların önemli özellikleri vardır. İlk defa boylar mücadelesi sonucunda yıkılan bir devlettir. Onun dışında Hristiyanlığı benimseyen ilk Türk devletidir Hristiyanlık. Onun dışında arkadaşlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Toplamda iki kez İstanbul'u kuşatmıştır. Bir kere tek başlarına, ikincisinde ise Sasanilerle işbirliği yaparak İstanbul'u kuşatmışlardır. Arkadaşlar, onun dışında üzengi kullanımını, hayvan üslubunu Avrupa'ya tanıtmışlardır. Özellikle arkadaşlar <coughs> Slav ve Rus ordularını etkilemiştir savaşçılık özellikleri nedeniyle arkadaşlar. En parlak dönemlerini ise Bayan Han döneminde yaşamışlardır arkadaşlar. Göktürkler Avarlara son verdikten sonra Avarlar Avrupa'ya göç etti ve Bayan Han tarafından yeniden kurulmuştur arkadaşlar. Onun haricinde Avarlar hakkında şunu söyleyebiliriz. Franklar tarafından yıkılmıştır. Bizanslar Avarlara Avar demiştir. Çinliler ise Jan Juan demiştir. Göktürkler ise Avarlara Apar demiştir. Aparlar. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.